Merhaba arkadaşlar, yeni videomuzda hoş bulduk. Sizlere Burak Ozçivit ve Fahriye Evcen'den bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi 2018 yılında dünya evine giren Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'in bir karan bebekleri var. Ve karan bebeğin fotoğrafını yakın zamanda Fahriye Evcen paylaştı ve 1 milyon liralık teklif geldi. Bakalım Fahriye Evcen ve Burak Ozçivit kabul edecek mi? Ve Fahriye Evcen ve Burak Ozçivit çifti çok güzel ailelikleriyle seçiliyorlar. Herkes onlara hayran kalıyor. Bakalım Karan bebeği ünlü edecekler mi? Ve işte Fahriye Evcen'in, Burak Özçivit'in en son paylaşımlarını sizlere sunmaktayım arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi seyirler. Ve daha fazlasını da bilmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.